Hep beraber TTO dramasını izlemedik mi? Daha ne geliyor ya? Yeter, bitti o. Millet birbirinden özür diledi, tatlıya bağlanmadı mı abi? Efendim Koray? Bu Alp Alp yazışı çünkü özel bir yazış. Ben bunu biliyorum yani. Ne bu?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şaka yapıyorsun. <laughs> Aa, çok iyi. Tamam, bu çok kısa bir video. Buna bakarız ucundan. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? İşte aradığım video buydu be. Dur dur ya, spoiler vermeyin chatte, bilmeyenler vardır. Dur dur. Dur dur dur, lütfen lütfen lütfen. Bilenler lütfen yazmasın. Sürpriz. Of. Tamam dur, bakacağız işte, açacağım şimdi ya, gel. Gel ya, sakin. Öncelikle arkadaşlar, Ahmet Aga, biz beraber bu serüveni izlediğimiz için hepiniz biliyorsunuzdur gibi konuşuyorum. Hani bilmeyenlerin bir önceki yayına bakması lazım sanırım. Makine Aga, bildiniz bunu. Agam. İzle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. 8 ay aradan sonra şu anda video çekiyorum.
Oğlum ne kadar değişmiş ya la çocuk.
8 aydır arkadaşlar kaleme çekilmiştim. İnzivaya çekilmiştim, dinleniyordum.
Kalem dedi ama şey değil mi? Fitness. Hani o Instagram Reels'leri var ya böyle. Hep o bir tane erkek bir tane kızdan ayrılıyor ve birden bir makineye böyle bürünüyor.
Evet arkadaşlar, 8 aydır video
Şey olanlar kız mı? Hayır. Bar. Bas falan böyle hani o videolarda.
çekmiyordum ve bugün arkadaşlar bana bir teklif üzerine video çekme kararı aldım. Emrecan tarafından arkadaşlar bana bir kafes dövüşü <laughs> Emrecan tarafından bana bir kafes dövüşü arkadaşlar teklifi geldi. Ve arkadaşlar bu teklifi kabul ediyorum. Hatta birkaç da öneride bulunacağım.
İşte şey, kafes Ümraniye'de olsun falan. <laughs>
Emrecan tamamen organizasyonu falan filan ayarlasın. Ben tamamen hazırım.
Aa, delireceğim şimdi.
Her zaman, her yerde.
Çok ne olur ben de gelmek istiyorum izlemek için. Ne olur. Böyle bir şey. <laughs> Ya bak bir şey söyleyeyim mi bu arada? O kadar fazla laf eden çok sevgili Emrecan'ın bu videoya herhangi bir şekilde cevap vermesi lazım. Ya böyle delikanlı gibi çıkacak, diyecek ki ben bir bok yedim. <laughs> Ben bir bok yedim. Bir yanlış ettim diyecek. Kafes dövüşü falan. Şova gerek yok baba şimdi yani. Bununla da kafes dövüşüne girilmez yani. Girilmez yani. Bence. Bilmiyorum, belki Emrecan'da da öyle bir güç vardır ki gerçi. Öyle bir şey vardır ki girer, bilemem de gerçi.
Kafes dövüşüne varım.
<laughs> Varım.
Kafes dövüşünde herhangi bir style'da olabilir. Sıkıntı yok. Hani boks olabilir, bilmiyorum. Hangi
<laughs> Mahalle style yok mu böyle? Ha? Tadıma bakmak istiyorum. <laughs> Mahalle style yok mu abi? Adam style mı tile diyor abi. MMA falan diyor ha. Şş. Bu MMO oyunlar değil bu. MMA. UFC, UFC, Muay Thai falan.
Hangi style'da kapışmak ister? Ama benim önerim UFC tarzıdır. UFC tarzını benimserse eğer çok daha güzel olacak.
Of. Ha. Bir ara Conor McGregor Khabib muhabbeti vardı, hatırlıyor musunuz? Bu da onun ikincisi galiba geliyor.
Hatta hani birkaç böyle event tarzında, oyun eventi tarzında birkaç bir şey de yapabiliriz. 2 kişi, 3 kişi olabilirler.
Allah'ım. Dur, orada yasaklı bir kelime gördüm. Bir saniye. Dur bir dakika. Abi bugün belli ki. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Kaybettim. Ha. Heh. Tamam.
Sıkıntı yok.
Hı.
Tamamen kağıt vesaire de imzalanır bunun üzerine.
Kağıt. Ne kağıdı imzalanacak acaba?
Hiçbir şekilde. Ben tamamen hazırım. Bu teklifi kabul ediyorum. Ve ayrıyetten diğer konuda da arkadaşlar cevap vermek gerekirse şu anda bazı süper kahraman rolü oynayan bazı arkadaşlar mevcut. Ama bunların arkadaşlar tamamen cevap verilmemesinin sebebi bu işi para kazanmak amaçlı yapmaları, prim amaçlı yapmalarıdır.
Yani bu şimdi bilemedim bunu. Böyle az çok bize konuştuk ama ben şu anda şeye odaklanmış durumdayım. Şimdi bu adamın boynu benim kolumdan kalın. Ama normal gerçi değil mi? Boyun evet daha normal. Ama oranladığım zaman <laughs> olan Erdem'e oldu.
O yüzden arkadaşlar bunlara hiçbir şekilde cevap vermedim. O yüzden teklifi kabul ediyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün de birazcık bundan bahsedelim. <clears throat> Oh. Şimdi az önce söylediğimin tam tersini düşün. Benim boynumdan kalın kolu olsa daha doğru olurmuş. Ben bu sahne olduğunu bilmiyordum. Bu sahneyi bilseydim ona göre konuşurdum. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? 2 aya bak, 2 aya bilemedin maksimum, o da sizin için 3 aya böyleyim. Yaz. 3 ay maksimum bak 3. Benim ya, yaz beni. Yaz beni.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu bir açıklama videosu değil. Bu
<laughs> Dur dur. Abi ama bak bir şey söyleyeyim. Bunlar yani resmen bu kadar prim kokabilir mi ama bir şeyler ya. Of, çok rahatsız edici bir şey bu durum. Vallahi kimseyi böyle ünlü etmekle yani gerçekten sınamasın ya. Bak bu ne abi? Bu video arkadaşlar koskoca YouTube Türkiye'deki trend videolarda 4. numarada ya.
Dur bir dakika bu arada. Bir saniye istiyorum sizden. Hemen Ahmet Aga'ya yazıyorum. <laughs>
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu bir açıklama videosu değil. Bu tamamen bana şu anda inanılmaz mesajlar geliyor. O mesajlara toplu bir cevap. Çünkü Instagram'dan beni zaten neredeyse buradaki kitle takip etmiyor.
Mesela niye bu filtre mesela, anladın mı?
Benim YouTube videolarım falan acayip, artık bu olayı kapatmak istiyorum. Biliyorsunuz ki tto ile Ahmet Aga'nın mevzusu oldu. Zaten detaya girmeyeceğim. Charmquell videosunu izlerseniz her şeyi anlarsınız. Bunun sonunda Ahmet bana Ahmet
<laughs> Hakikaten filtre hakikaten öyle zort filtresi değil mi bu ya?
Aga'dan bir cevap bekleniyordu. Ender'e ne cevap verecek diye ve Ahmet Aga açıklama videosunda sadece benim kafes dövüşümü kabul etti. Bu arada UFC'yi tabii ki de 15 yıllık UFC bir geçmişim var. Boks olabilir, hiç sıkıntı değil. İstediğim styling'de de kapışabilmişiz. Bu da hiçbir sıkıntı değil ama Ahmetciğim.
Sen o cüsseyle zaten sen bu cüsseyi bugün için yapmışsın kardeşim. Sen o cüsseyle şu an
<laughs> Ay çok zevkli. Abi Emrecan da boş değilmiş ya. Emrecan değil mi bu arkadaş? Yanlış söylemeyek de. Adamın bir şey söyleyeyim. 15 yıllık geçmişim var mı dedi. Kaç yaşında ki acaba?
Ki de 15 yıllık UFC bir geçmişim var. Boks olabilir,
15 yıllık bu matematik tutmuyor. Hani maksimum desem arkadaş 25 yaşında olsa bak maksimum olamaz yani bence de. Maksimum 25 olsa 10 yaşında başlamış olması. Dalga mı geçiyor acaba? Dalga şaka da olabilir. Şakadır şaka. Şaka. Şaka şaka tamam. Şaka troll okey. Ben şimdi arkadaşı çok mizacını bilmediğim için onu anlayamam yani. Okey tamam. O Reyna hoş geldin bu arada. Merhaba.
hiç sıkıntı değil. İstediğim styling'de de kapışabilmişiz. Bu da hiçbir sıkıntı değil ama Ahmetciğim.
Sen o cüsseyle zaten sen bu cüsseyi bugün için yapmışsın kardeşim.
Ahmet hazırlanmış bence de.
Sen o cüsseyle şu an 80 milyondaki spor yapmayan herkese tek atabileceğini biliyorsun. Senin hayatın bunun üzerine.
Yani senin burada cevap vermen gereken kişi ben değildim. En azından ufak bir özür dileyebilirdin. Özür dilemesen bile Ender hakkında
Ama tamam da sen de yani gittin. Makine gibi çocuğa. Ana küfür ettin. Ana avratı da tam ayrıntısını hatırlamıyorum ama şakır şakır küfür etti bu çocuk da. Şimdi çocuk ona cevap Ender bir şey demedi ki Ahmet'e. Ender dedi ki Ahmet'ten nefret ediyorum da şöyle de böyle de yani küfür etmedi. Bu gitti ben Ahmet'in de şöyle de böyle de o var ya zaten o böyle onlar böyle neler neler söyledi. Niye söyledin o zaman koçum? Neyse en azından burada
3-5 bir şey deseydin keşke yani odak noktası ben oldum ve ya da umurumda değil gerçekten hiçbir şey ya.
<laughs> adamın kafes dövüşüne çağır.
Yani kabul etsem de fark etmez, ederiz kanka ama bıçak kullanmak var söyleyeyim. <laughs> Zaten ama şimdi şöyle bir şey var. Olay kafes dövüşü değil arkadaşlar. Böyle bir şey olmayacak. Ben bu videonun devamını da çekmeyeceğim. Bu videoyu ileride zaten gizliye alacağım tekrardan. Instagram'dan yaptığım açıklamalar siliniyor siliniyor. Tekrardan şey olmasın diye kalıcı video olmasını istedim. Çünkü olay hakkında hiçbir açıklama yapmadım YouTube kanalımdan. Hiçbir şey yapmadım. Beni linçlediniz bu arada, ondan siz bana. Beni linçlediniz, onun açıklamasını bile yapmadım. Yine sustum. İkinci videoyu bekledim, yüzleşmeyi bekledim ama bu sefer de bu son açıklamaydı. Ahmet'in bana verdiği cevabı, Ahmet'in kafes dövüşünü ben mantıksız buluyorum. Bu teklif gerçi Ahmet ciddi misin?
Koyayım sen ya. Ben gerçekten şok oldum yani. Ben bu videoyu görürken şey dedim. Yani 2016'da biliyorsun 35 kiloydun. Ben de büyük ihtimal bir 95 kiloydum. Yerdim seni kanka o zaman biliyorsun. Yani şimdi gelmişsin burada sporsuz hallerimizdi bu arada o kardeşim.
<laughs> Ay çok komik ya. Çok komik. Bu kaç yaşta? Aa, bu çok komik bir şey ama bu. Olay birden nereden nereye döndü farkında mısın bak? Olayın döndüğü yer birden şu oldu. Bundan 10 yıl, 20 yıl, 15 yıl neyse artık önce ben 90 kiloydum, sen 30 kiloydun, seni yerdime döndü. Bu ne abi? <laughs> Böyle o zaman 15 yıl önce sövseydim böyle. Bu şimdi sövmüşsün, çocuk makine gibi bileceksin yani. Bir de biliyordu bu arada kaslı olduğunda ha. Ha evet, bir de şakayla karışık bile olsa bıçak bıçak diyor yani. Abi çok komik ya. YouTube buna nasıl izin veriyor mesela? Trend videolarda 4. sırada.
Allah vergisi anladın mı? Şimdi gelmişsin burada kendini şişirmişsin, geliyorsun bana burada şey diyorsun. Evet, Ahmet Aga'ya vereceğim cevabı da burada söylüyorum. Ahmet Aga'nın bu arada kafes dövüşü cevabını MCS'de mi yoksa Hypixel'de mi yapalım? Onun cevabı. Bir de ben artık YouTube'a böyle garip garip açıklama videoları yüklemek istemiyorum.
Oy.
Beni Instagram'dan takip ederseniz ben YouTube'a böyle videoları sürmemiş olurum.
Bence de ketenciden helva.
Beni Instagram'dan takip edin de şu videoyu bir gizliye alayım. Instagram hesabım
Yani içerikleri hakkında yorum yapamam bu arada izlemediğim için. Sonuçta benden kat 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 daha büyük kanallar ve bir sürü de takipçileri var. İzlenmeleri zaten görüyorsunuz. O yüzden öyle bir yorum yapma yetim de olamaz. Herifler beni zaten tokat manyağı yapmış, anladın mı? Benim sadece gördüğüm kadarıyla yapabileceğim yorum hala çok çocukça konuştukları yani. Bu çok komik geliyor bana mesela bu durumlar ya. Bu ne alaka ya?
Emrecan Oral. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Ben ilk suçlu olduğumu zanneden insanlar... Buradan Eray'a ben bir selam yollamak istiyorum. Eray
Ya hayır, şöyle bir senaryoyu düşünebiliyor musun? Bak sadece meraktan söylüyorum bak. Şöyle bir senaryoyu düşünebiliyor musunuz abi? Ya benim mesela Tuna abiye <laughs> diyorum ki Tuna abi şimdi sporda başladı zaten. Bak diyorum akşamları spora gidiyorsun abi. Sen zaten böyle böyle yaptın abi, içinden geçerim abi, gel kafes dövüşü. O da diyor ki gel lan kafes dövüşü. Ya böyle bir senaryoyu düşünebiliyor musunuz ya? Koca koca adamlar. Gelmiş 15 yıl öncenin dramasını konuşmanın üzerine bir de neler... Bu arada var ya bir şey söyleyeyim mi? Tuna abiyle var ya. Atayım abi, ben atayım. Atayım. Böyle. <laughs> Pinti Panda vs Hayz. Biz büyüklerimize saygımız sonsuz abi. Saygıya saygı. Tuna abi bana ben yapmam. Olmaz. Cansu gelsin ama mesela. <laughs> Delireceğim.
sen adamsın kanka, bilmiyorum sana.
Alp vs Ahmet mi? Manyak mıyım lan ben? Ben manyak mıyım? Adam beni öğle yemeğinde yiyordur ya. Sen manyak mısın? Böyle bir şey teklif edilebilir mi yani? Ahmet Aga'ya kafa dövüştü. Manyak mıyız ya? Hiç gerek yok.
Sana sempatim çok oluştu. Neden oldu ben bilmiyorum bu arada. EÖFC'yi <laughs> kanka EÖFC olmadı Eray. Eray Ahmet git Eray'la kapışalım. Ben yokum.
Okey, bundan sonraları zaten troll ya artık. Bu işin devamı gelmez, ben sana söyleyeyim. <laughs> Bu işin Ne oluyor lan?
3 haftalık aranın
Videoya otomatik geçtik.
Yani şu izlediğimiz iki tane videonun özeti benim için komik. Siz nasıl yorumlarsınız bilmiyorum. Basketbolda alırım, orası ayrı. Basketbol ayrı yani. Şimdi ne alaka basketbol zaten.